Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. Şu an oyun hemen başladığı için çok giriş yapamayacağız. Hemen şurada bir şey kapağı çekelim dedim. Baştan neredesin neredesin? Ha gel benim arkamdan.
Bilmiyorum.
Kapak çekeceğiz şurada.
Bence kanka bir yere saklanalım, öyle çekelim.
Bunu saklandığımız yerden çekelim bence. Gel bak şurada gizli ışınlanma yeri vardı galiba.
3 saniyemiz var daha. Tamam, yani yer bulabilirim.
Heh tamam. Buradan çok güzel olur çekilir.
Bu arada videoda herkes biliyor.
Gel.
Yani çok da bir şey. Ay! Ölüyordum sanırım.
Tamam gel şuradaki.
Ali böyle olsa daha güzel olur.
Yan dur yan dur kanka yan. Benim yanın taraflarımda yan dur. Biraz daha yan dur kanka. Çapraz çekiyorum. Sol çapraz çekiyorum.
Böyle mi?
Yok kanka sağ çapraz dur. Benim döndüğüm tarafa doğru dön. Aynen ha.
Böyle.
O zaman çek. Dur bir daha çekeceğim kanka. Şey kapatmam lazım ama yok kapanmıyor.
Kanka bu arada ebe başladı, haberin var mı?
Biliyorum kanka. Hiç iyi.
Çekil mi?
Benim hiç şeyim yok ya. Umurumda değil aga. Videonun kapağını.
Alakasız video ile ilgileniyor. Ya niye uçtun sen?
Sence ben düşmüş müyümdür?
Sen niye?
Ana benim ilk başladığı yerde neyse dur dur. Şey yapalım. Gel biraz gezinelim.
Bence buraya güzel.
Ama videodayız şimdi. Videoda böyle ana bu orada. Boş boş durmayalım diyorum, gezinelim. Videoyu boş.
Ebe nerede?
Evet yok.
Bekle kardeşim. Fark atma yani.
Çok zor ya.
Çok yavaş koşuyor ya.
Aynen dur bekle.
Ya bu kadar büyük sandalye olması bence garip gibi.
Aynen ha ışınlandım kanka dolabın üstüne. Aynen. Kanka onun içine gir kanka oradan doğru.
Çiçeğin arasına giriyoruz değil mi? Çiçek gibi şeyin içine. Aha geldim.
Very fancy close you very very low. Very. Bak şu adamların nereye saklandığına bak.
Şu an ışınlanırsa hemen aşağı.
Biz de oraya gidelim mi?
Işınlanırsa hemen aşağı.
Bizi...
Işınlanırsa direkt aşağı atlıyoruz.
Tamam. Kanka biz de az önce...
Ve buna fake atıp
Kanka biz de şu adamların gittiği yere gidelim mi?
nereye?
Bak kanka şeye...
Oğlum ebe şeyin
Dumanlar gitmiş. Dumanlar gitmiş çünkü.
kal ebe şu yukarı. Ha evet, oraya nasıl çıktılar lan? Ama ebe o tarafta.
Kanka oradan aşağı doğru atlıyorlar. Dur gel gitmeye dedik mi? Hayır aslında şu...
Kanka bence yani tam direkt lan, hem de heyecanlı olur. Operasyona gidiyoruz.
Harbi oğlum videodayız. Videoda video boş kalmamalı.
Evet. Bu arada ebe en son şu dolapların... Aa bak ebe orada, ebe orada. Bak tam gittiğimiz yere şu an ebeye cesaretle gidiyorsun Gürkan.
Nerede?
Bence geri geldiğimiz yere geri gitmeliyiz.
Arkadaşlar eve <laughs> cesaretle gidiyordum değil mi en son ben?
Evet. Gürkan aha ebe aşağı atladı. Gürkan esselam. Esselamu aleyküm.
Sen de geldin.
Yo, ben atlamadım. Ben zıplıyorum sandalyede. Ha Gürkan. Ebe senin olduğun yere gelmişsin. Aha lan ebe bizim olduğumuz.
Oğlum uçuyor lan eve. Oğlum orada eve zıplıyormuş.
<laughs>
Ebe disco, ebe orada disco, ben burada ağla.
Bizim olduğumuz yere gelmesin. Ha bizim olduğumuz yere geliyor herhalde. Yok bu mal.
Sürüden ayrıldım ama kurt yemiyor gibi. Ne işime yarayacak bu? Ben niye şimdi oraya çıktım? Ben şimdi neden buraya çıktım arkadaşlar?
Benim acil.
Aa, ayağım yanıyor.
Ay. Ebe tırmanamadı.
Kaşığa bakayım bir. Abi bir çorba olsa var ya, bir tabak çorba niyetine yerdim ha. Bir kaşık çorbayı var ya, bir tabak çorba niyetine yerdim. Sana ne oldu? Yaşıyor mu? Şşt.
Yaşıyorum ama koşuyor.
Ha, geliyor yani sana doğru.
Yani yaşamıyorum diye say. 7, 6, 5, 4, 3.
Ya hayır, ben her şeye gidememiştim. Hayır ya. Kanka ya.
Yes, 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 yes.
Ben bile o şeye gidememiştim. Neyse arkadaşlar, bir iki tane daha tur atıp bu videoyu bitiririz.
Son saniye.
Ya kanka kötüye benziyor bu. Değil mi?
Kankam burada fazla saklanacak.
Bir kez bir seçilmemiz var bence. Ay bir sonraki bendim.
Bir dakika.
Ama seçilmek istemiyorum ben. Bu arada 10 kredi vermiş. 10 kredi hiçbir şey yapılmaz.
Geldim kanka, bir dakika. Acil kaçmamız lazım. Çünkü ben babamı çektim.
İt. Bak burada it var kanka. İtten kaçmalıyız. İti ittik.
<laughs> Sen de haklısın.
İki tık geri geldi. Ne yapalım, bize de onu yenmek düşerdi.
Gürkan'dan acılı türküler. Çok acıklı. Ben buradayım, kimse beni bulam.
Ay. Uy, money money. Money money. Oy oy.
Gürkan nerede acaba?
Very
Beni rahat bulması.
very very close. Ya o kadar da iyi bir yerde değildim kanka. Adamlar televizyonun üstünde selam veriyor ya. Beni gel de al abi. Bu ne? Atlarım. Neyse. Atlarım bak gelme. Atlarım. Atlarım bakın gelmeyin. Gelme gelme. Aynen aynen. Ne yapacağız? Böyle duracak mıyız?
Aa Gürkan, ben bisikletin üstündeyim.
Ne haber? Ben de işte Spider-Man'lik yapıyorum filan.
Git dibimde. Spider-Man insanları kurtarır. Tamam ben burada mahsur kaldım, beni kurtar.
<laughs>
Şimdi artık beceriklerimiz.
Kurtardım.
Ama o coins'i ben alacaktım.
<laughs> Gel şuraya, şuraya çıkak. Gel şuraya çıkılmıyor.
Nereye?
Aynen. Oh!
Çok büyük saklanma yeri Gürkan. Ne oluyor lan sana?
Oğlum çok güzel. Kanka burada bizi bulamaz.
Hani? Gürkan nasıl geçtin?
Kanka burada bizi... Kanka şöyle zıplaya zıplaya yan yan geç.
Aa geçtim.
Oğlum bu ne?
Aa, sıkıştım ama.
Oğlum burada bizi bulsun. Spectate kanka. Buldu ama giremiyor. Kanka şu an yanımızda ama giremiyor.
Nasıl?
Evet yanımızda şu an. Bizi gördü ama boş verdi, giremedi. Vallahi görmedin mi?
Aa evet. Gördüm.
Aa, oğlum mükemmel yere saklandık.
Şeyi izleyemiyor muyuz ya?
İzliyoruz kanka.
Aa kanka izleme yeri varmış.
İşte ben onu şu an izliyorum.
Bak hani o 10, 11 11 9 yazıyor ya. Hani onun altında böyle bir tane beyaz yer var.
Aynen.
Oraya tıkla.
Evet kanka. Spectate. Oğlum çok iyi lan. Adam oraya giremedi.
Ay sen bu harita çok kötü diyordun.
Kanka ne yapayım bilmiyordum ki ben böyle güzel yerler olduğunu. Kanka bu adam bu arada kör. Kanka televizyonun üstünde adam dolaşıyor, öldürmüyor.
Harbi.
Bak.
Adam öylesine dolaşıyor.
Harbi. Televizyonun üstündeki adam var, ona bile saldırmıyor. Kanka bizi zaten direkt unuttu.
Yani el bile.
Kanka bizi öldüremeyeceğini direkt anladı. Yakalayamayacağını. Kanka öyle bir güzel saklanmış.
Bu öylesine takla falan. Ha gel gel, evelersin evelersin.
Kanka şimdi bizi de denemeyi direkt bıraktı kanka bu arada. 2 dakika baktı ama ben buraya giremem dedi.
Yani denemedi bile.
Harbi kanka bir baktı falan girmeyi. Bir baktı biraz sonra denemedi. Bıraktı direkt denemeyi.
Şu an şöyle el fenerinin oradan geçiyor.
A I A P R Crush Crush Crush.
Bu tür basit oldu ya.
Kaç dakika var son?
20, 19, 18, 17, 16, 15, 4, 2.
Ya oğlum bu çok kolay oldu. Gel şuradan çık. Çık. Yola çık. Çık. Çok kolay oldu bu maç. Ben kabul etmiyorum.
Tamam. 15 saniye kalmış. Niye çıkayım?
Yürü.
Aa zaten sıkıştım.
Oradan bir böyle bir surat var benim.
İman kalmadı. İman son.
Şu an. Arkadaşlar kaç dakika olduğuna bakıyorum. 11 dakika olmuş. Tamam, bu da bundan sonra da bitirelim. Değil mi?
Niye dakikaya bakıyorsun?
Kaç dakika olduğuna bakayım, çok uzamaz. O zaman hatta burada bitirelim mi kanka?
Çok uzun.
Hatta ben olmazsam bitireceğiz. Ben olmadım bu arada.
Niye?
Neden?
Tamam.
Daha uzatmayalım. Tamam, daha uzatmayalım.
Ya ben ya Gürkan biz bunu da ya Gürkan bunu da oynayalım ya.
Kanka oyna, o zaman tek oynarız hadi. Yoksa hadi gel. Şu ebenin yanında kapanışı yapacağız. Ya ebenin yanında kapanışı yapalım diyorum. Gel şuraya.
Ya.
Kanka oynarız ya, biz sıkıntı yok. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu beğenilirse ben bunun devamını da çekerim. Çok istedi çünkü. Hep birlikte görüşürüz arkadaşlar.